Açıyorum.
Neyse.
Bir dudak bir yanak yolla, kurumuş yüreğim yine malsın. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Hadi bir dudak bir yanak yolla, kurumuş yüreğim ne malansın. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Hadi bir dudak bir yanak yolla.
Eğlenirken lamba altında birden mesaj geldi, dedi ki elveda. Yıkıldı başıma tüm dünya, aldın benliğimi.
Helal olsun. Ne oluyor ya? Onu... Arkanı dön. Hafif eğil. Bu yayın neydi amına koyayım ya? Başlayabilir efendim.
Sen biliyor musun Fuat'a bu boruyu sokan akşamında Fuat'a yazdı.
Biliyorum.
Nasıl iyi zevk verebildik mi dedi.
Ama efendim.
İçine aldığını hissetmek istiyorum Dort.
Tabii ki efendim.
Hadi durmayın. Kadar sokacağım.
Sokun.
Ya bu neydi amına sikeyim? Ne oluyor ananı sikeyim, ne oluyor?
Efendim ağzından çıktı.
Ben bu kadar. Bu kadar.
İyi amına koyayım. Vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Sokaktan gelme bu reçete ilacı. Melodibe kalkı dansa ritmim ile giriyoruz törde dansa yeni.
Kanka poz ver.
Kimin kocası bu?
Bu benim kocam.
Arkadaşlar 18 yaşına geldim. Koronavirüs gördüm. Sokağa çıkma yasağı gördüm. Darbe gördüm, darbe. Ya bana bir aşık olanı görmedim ya. Böyle böyle böyle.
Müziği başlat.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Cellat abim bile dans etti.
Son sahneni uzun zamandır
I just want you back. I'm running to your side.
Oğlum çok tatlı ya.
Flying my white flag, my white flag. My love, where are you? My love, where are you? Whenever you're ready, whenever you're ready. But I'm here right now, right now.
Ahmoş, aşkım öp ya da tokat at. Cıncırle, cıncırle. Nedim amca, öp ya da tokat at. Ah, ne güzel öptün kız. Ömer abi, öp ya da şap yap. Oh, ne güzel şaplatıyorsun kız. Apo amca, öp ya da tokat at.
Ne oluyor baba ya?
Oh, ne güzel öptün. Memoş, aşkım, öp ya da tokat at. Oh, ıslandım.
Adam ya.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bak.
Vallahi geldi adam.
Anlaman gerek anlaman için beni. Kaç kişi yaşarsan yaşa. Kiminle olursan ol. Kendi yalnızlığındır döneceğin en sonunda.
Otel lobisi gibi o nasıl koltuk lan?
You know how we do it.
Ay.
West side, coming from the west side. Nothing but the west.
Dur kardeşim geçme. Niye amolu? Bir saniye geçme. Beni dinler misin?
Hey hey.
Bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya.
Teşekkür ederim. Ama ben dans etmem. Kız kardeşim eder.
Hi baby.
What the are you?
I love you.
O yüzden böyle su içiveriyorum. Üstüme dokuldu.
Üstüme dokundu.
Ya bu ne?
Of of.
Kıskançlık. Parçalarım.
Peki taytımı da yırtar mısın? He? He?
Baban seni bana versin. Bırak tuzlu kahveyi. O tuzu paketiyle bile yerim. Canım ne haber?
Kınayı yakmışlar geline.
Boşuna bakmayın, tapusu bende. Benim o.
Sanki şey.
Abi tamam vallahi oynuyorum ya. Abi tamam vallahi tamam.
Ya bu nasıl bir korku evi baba, ne oluyor ya?
Oynuyorum ama.
Ya aynalardan geçemememizin asıl sebebi yansımamızın bizi engellemesi ise?
Geçemezsin kardeşim. Siktir git.
Yok ya, gideceğim ya.
The way you shake it, I can't believe. The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a.
Oha! Ali ve Sincaplar 11 yıl mı oldu amına koyayım?
The kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street.
Neden fotoğrafıma yorum atmadın?
Ya yorum yapılacak bir fotoğraf değil Aslı.
Beğenmemişsin de.
E kötü çünkü öyle fotoğraflar mı atılır?
Beni eskisi gibi sevmiyorsun sen.
Ya seni eskisi gibi <laughs> öyle.
Niye sevmiyorsun? Ağzına mı sıçmadım senin? Niye?
Bilmiyorum ki, bir daha beni içine çekme ama. Bak. Lan dur. La oğlum.
Bana bakın burun diyorsun.
Öyle bir şey demedim, yalan söyleme.
Alınıyorum
Hadi lan.
Ya ne oluyor? Bu ne lan?
Arkadaşlar saçma sapan konuşup benim sinirimi bozmayın. Her gün seviye falan değiştirdiğim yok. Haftada bir değiştiriyorum. O da benim suçum değil zaten. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Ben burada ağlayınca bana hiçbir şey söylemiyorsun.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Eray götten yiyorsun
Baby, komm ich lass dich blasen.
Es ist Miami yesin. İbo benim yarramı yesin.
Çünkü ben bir amcayım. Amcayım ben bir amcı.
Bence bu dizi değil film, ben Harry Potter diyorum.
Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş. Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Irkımız Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Lan.
Öldüm sanki cennet böyle güzel olamaz.
Çok fazla söze gerek yok. Ağır kahpesiniz.
Eray benim yarrağımı yesin.
Saygısız amına koyayım ya.
Eray benim yarrağımı yesin.
Bir erkek ne kadar yavaş yürüyorsa o kadar büyük.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oh. Ben o yüzden hep Ödüller Yaren'in ödülleri mi?
Bak şimdi ödüller Yaren'den. Yaren'den. 3 tanesi Yaren'in, biri başka bir arkadaşım, biri benim.
Tamam. Tamam.
Vallahi geldi adam.
Yaren'inkileri söyle ama, tamam mı?
Tamam. Bir de izlesen söyleyeceğim. İzledikten sonra söyleyeceğim.
Tamam. Başı.
Bust it, bust it, bust it, bust it. Is you fucking?
She just wanna go back to the future, so I brought that girl a DeLorean. 21 minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it.
Ne yazsak çıkar bunlar?
Neyi Cyber?
Ne yazsak çıkar bunlar Instagram'da?
<laughs> Instagram'da niye aradın amcalar gibi amına koyayım.
Bu ben lisede voleybol oynuyordum.
Bak bu kesin Mert'in olan... Bu senin değil mi Mert? Bu senin seçtiğin.
Bu pembeli benim.
Tamam, bu Mert'in zaten, bu klasik amına koyayım.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right, so Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
Rock you like a baby, but you know I'm about to keep you up. Welcome to my channel, and today I'm about to teach you something. I can make it pop legs up like a can-can. Wake the neighbors up, make it sound like the band playing. Bitch, let me get cute. He's about to come through.
Arkadaşlar çok mutlu. Böyle aynı anda böyle bir 1000 kişi abone olsa nasıl mutlu olurum ya.